Dakika bekleyelim lütfen.
Ne diyeceğim, bana 5 oy verildi.
Bir dakika, oyunun içine kulaklığımı kapatıyorum da.
4 oy veren kimdi?
Benim rol çok iyiymiş ya.
Valla ben
Niye seninkinde ne alakaymış?
Bildiğin bir şey bağlıyorum, sesi Umut'unki gibi çıkıyor. Hakan'a da başta yaptım.
Nasıl?
Bildiğin sana da bağladım.
Allah Allah.
Senin de sesin öyle çıkıyor.
Aa, parti oldu lan yine benim.
Abi şimdi.
Muhammed.
Ama çok iyi bak. Git birine veriyorsa sesi öyle oluyor.
Size bir şey soracağım.
Murat abi bekle.
Heh.
Şeye versene, o İsmail var ya.
Tamam.
Ona ver. O git ona ver.
Aa, belli oluyor mu verdiğimde?
Shift'e basıyorsun. Yok, belli olmuyor. Shift'e basıyorsun yanına.
O balonu mu patlatıyorum?
Evet.
Dur bulayım da. Mustafa geldi. Onun sesine mi benziyor? Oğlum o nasıl olacak? Bir dakika şunu açayım. Duyayım. Ha yok da ortalıkta la. Eleman.
Murat abi ben
Meyhanede şu an. Meyhanede.
Neysin?
Şeye girdik. Başkanın ofisine girdik şu an.
Tamam geliyorum, bekle. Bekle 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 geliyorum.
Bence Pikachu'nun başı yanacak burada.
Oğlum bir sürü gidelim.
Aa.
Abi ya desin.
Arkadaşlar sesinizi değiştirmeyin.
Hayır.
<laughs> Berke ne oldu lan adama? <laughs> Sesi değişti ya.
Lan burada belli olmuyor. Şeyde oluyor. Değiştirdin mi? Shift'e bastın mı?
He, bastım. Çocuk sesi gibi geldi çocuk adamın.
Tamam. Yok yok, o değil, o değil.
Heh.
O şey var ya, tamam, toplantı yapılan yer.
He.
Orada çık değişiyor sesi.
O bastım ama adama.
Gel.
Ona bastım ben şey gitti.
Gel özel bir şey.
Dur. Ne olacak bakalım.
Arkadaşlar güvercin ihtimale karşı bastım. Yukarıda 6-7 kişi aynı yerde duruyordu. Güvercin bir gelse selamünaleyküm diye oynarlardı. O yüzden bastım.
Toplu katliam.
Partilendi.
Bu ses.
Ben partilendim.
Evet.
Oyun nasıl yapılıyor?
Ankara'nın ballarında.
Murat abi bu ses nasıl yapılıyor?
Ses kaydı al Umut, ses kaydı al.
Partici yapıyorum, parti böyle.
Ben Ha ben yaptım.
Partici mi yapıyor?
Ben particiyim. Ha belki şey. Hakan.
Burada sürekli ona ver. Git sürekli ona ver.
Bu elde mi ona vereyim? Hep şeye mi vereyim? İsmail'e mi vereyim?
Ona ver.
Tamam.
Ya Umut ya ona ver.
Ben bunu nasıl çıkıyorum şimdi?
Tamam.
Ben bunu nasıl çıkıyorum?
Umut telefonda ses kaydı alsana, merak ettim.
Beyler kardeşim bebek sesi yapıyor şimdi.
Yatağımı kaybettim de sesimi geri alabilir miyim?
Hayır.
Berke benim sesim ne değişiyor?
Yok, sesin değişmiyor. Seninki normal.
Ha, onunki ne oldu şimdi? Kiminki gibi oldu?
12 helyum gazı gibi oldu ya, fark
Ha, tamam.
Birini de öldür bu arada.
Abi güzel çıkmıyor ya. Konuşsana belki. Konuşsana.
Evet.
Konuş.
Bir sü desene.
Benim infom var.
Yaşa.
Abi güzel.
Oğlum kulaklarınız patlayacaktı.
Ya bir kişi mi ölmüş lan? Ha bu.
Berke şarkı söylüyor.
Yeter, yeter.
Kardeşime vereyim. Kardeşime vereyim mi konuşsun? Ben oynamıyorum.
Bana zor
Verme. Verme.
Ne bileyim Muhammed, orada bir sıkıştırdım, bir korktum.
Ha, Yılmaz.
Adam partilendi, 3 oy verildi.
Bana niye vermiyorsun?
Yeter.
Adam-
Atıldı mı lan o?
Ya
Partilendi, 3 oy verildi.
Berke gitti mi lan o adam?
Uçuyor, uçuyor.
Ha yok lan bu.
Sesim nasıl geliyordu Murat?
Benim görevim şu an Pikachu'yu korumak.
Helyum, neredesin?
Baş
Helyumlu gibiydi.
Baş bacı.
Ya abi
Ya, nerede lan bu lavuk?
Kimi arıyorsun sen?
Lan Pikachu ya. Lan Pikachu nerede?
Benim şu an.
Ha?
Pikachu arıyorum ben. Ya Muhammed gelme lan. Dalgayı çıkartacağım şimdi.
Yürü devam.
Hakan bir şey kalmış gel.
Ha, tamam.
Aha kırmızı öldü lan. Kırmızı neredeydik? Kırmızı kimdi? Yılmaz.
En son Umut'u kovalıyordum.
Aslında Murat abi birine.
Umut'u kovalarken <laughs> fabrikada buldum.
Umut katil ben. Katil vardı. Bu arada.
Bir dakika, fabrikadan şey çıktı.
Umut katil, Umut katil.
Komolonka çıktı. Fabrikadan Komolonka çıktı en son.
Umut katil ben katil.
Komolokka sen ne diyorsun peki?
Vermeyin lan.
Bir şey diyeceğim.
Ha, durun.
Sen yine partilenmişsin ha.
Fabrikadan en son Komolonka çıktı.
Ha?
Ben daha rolümün bir işe yaradığını görmedim arkadaşlar.
Ben bir şey diyeceğim bak, ben fabrikaya görev yapmaya giderken baktım Hakan arkamdan kovalıyor. Ben de oraya girmeyeyim, görev yapmadım, başka göreve gittim.
Bunları dinlemiyorum.
Ya,
Ben.
Fabrikadan en son şey çıktı.
Umut sen bana ne diyorsun?
Abi beni herhalde.
Kanka şey Kreten doğru söylüyor. Beni kovalıyordu. Ben alta giderken fabrikanın alt çıkışından Komolonka
O var ya Berke, benim rolüm partiymiş.
O yüzden benim bana
Ben verince öyle sesi değişiyor.
Evet, biliyorum.
Ya şu an benim Komolonka
Şu var ya.
Şu an benim gözümde 200
Yeşilli ona var.
Hay sesinizi sikeyim bunların da. Oğlum bu partiye verince de ses çok çırtlak çıkıyor be.
Efendim anlamadım.
Bu partiye verince ses çok kötü çıkıyor be. Vıcır vıcır vıcır.
Evet.
Yana bulsun
Ama komik de. O Umut da bayağı komik oldu.
Berke abi.
Efendim?
Hala
Şimdi bu sesle alamıyorum.
Daha ben Yalnız ben adam öldüremedim daha ya.
Yalnız değilsin.
Şöyle üçümüz bir şey olmak, katil olmamız yok mu?
Biri dedi ki en son fabrikadan Comalovka çıktı dedi.
Ben dedim.
Yani-
Ben dedim.
Lan bana niye verdiniz?
Herkes Berke.
Sesinden dolayı.
Verseydik katil asabilirdik.
Abi güvenmediniz ki. Güvenmediniz.
Ben verdim ben verdim abi.
Oğlum beni dinledin mi de gerizekalı.
Tamam.
My name is
Ne dedi?
Pikachu gel lan, Pikachu gel gel gel.
Abi.
Ya sen gelme.
Murat abi.
Heh.
Ya gel.
Senin sesini değiştiren mi?
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Abi benimkini değiştirsene.
Gel yanıma. Gel yanıma sokul yeniden.
Abi şeydeyiz biz, fabrikanın üstündeyiz.
Ambara gel, ambara gel, ambara gel.
Bekle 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 dur.
Murat abi ambarda.
Pikachu. Pikachu.
Efendim.
Rolün ne? Rolün ne? Rolün ne? Rolün ne?
Allah Allah.
Sen bir git ya.
Tamam.
Pikachu rolün ne?
Oğlum ben Berke.
İkiniz
Dağında bir şey kalmış.
Oğlum üçlü üçlü geziyor ki adamlar. İnsan gibi tekli tekli gezmiyor ki.
Murat abi Comolokko katil, haberin olsun. Adama dudağında bir şey kalmış dedim, dudağımı kesti.
Seni mi kesti? Nerede kesti?
Evet şeyde polis merkezinde.
Murat abi sesim değişik mi çıkacak benim şimdi?
Bak Vorgan'la Comolokko'yu polis merkezine girerken gördüm ama O mu kesti görmedim.
Selamünaleyküm.
Ben girmedim.
Murat abi sesim değişik mi geliyor benim oyunda?
Polis merkezine girerken Comolokko'yla Vorgan'ı gördüm. Ama orada mı kesildi, kesilmedi mi bilmiyorum. Nerede bulundu bilmiyorum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Comolokko en safe arkadaşlar benim yanımdaydı.
Evet, kimdir adam da safe.
Geliyor mu?
Oldu mu lan?
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Comolokko'nun ikinci şey oldu.
Bir şey söyleyeceğim, sesim geliyor mu?
Evet. Evet geliyor.
O orada bak karakolda zaten üçümüzdük.
Evet ben gördüm.
Aynen karakoldaydı leş. Ben reportladım karakoldayken.
Abi o üç kişi kimdi kanka?
Bak Vorgan, Comolokko vardı, ben ikisini gördüm. Muhammed sonradan geldi. Muhammed'ti galiba konuşan, o sonradan gelmiş demek ki.
Abi Comolokko önceki elimizden de şüpheliydi. Bir tık Asmamız gerekir gibi düşünüyorum çünkü 4 kişi.
evet. bence asalım Asma zamanı
Tamam o zaman ben veriyorum.
Ama Dodo onun ihtimali
Bir dakika, Comolokko savunan var mı? Comolokko savunan var mı?
Abi değil.
Vermeyin.
Berke.
As diyor. Peki.
Vermeyin. Dodo olabilir, vermeyin.
Vermeyin.
Diyorum.
Dodo kazanır.
Ne oldu?
Vermeyin.
İyi öyle mi? Taktik iyi ama ha.
Sesim geliyor mu?
Görmesen de gördüm diyor.
Kanıtı varsa vursun. Vermeyin.
Ay sikeyim. Ver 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 bir tane daha, tamam.
Bana yine bir kişi verdi. Bana yine bir kişi verdi.
Dodo düelloları var. Dodo
değil abi, değil ya. Ne değil abi, değil ya. Ne Dodo'su Ne Dodo'su abi, değil ya adam.
Dodo düelloları var diyor.
Aynen Dodo.
<laughs> Şu an Dodo olmuş aynen. Hakan senin ses değişmedi herhalde lan.
Bilmiyorum ki abi.
Yandaki kıza mı verdim yoksa? Arada bir tane kişiyi kestim Allah'tan ha.
Muhammed var.
Abi şimdi şey soracağım. Ben şu an korumayım ya.
Ha.
Ne?
Bilmiyorum ki. Ha sen oğlum
Adamı Dodo diye asmayın diye savunan kimdi?
Git. Şu ne,
O büyük ihtimal katil.
Vallahi öyle ha.
Güvercin aga güvercin.
Arkadaşlar görevini bitirmeyen bitirsin.
Benim bir tane kaldı.
Ya abi bu iş
Dünya bu görev var baksana ya.
Neden?
Bir kişiyle olacak iş değil bu.
Numara eyvallah. Dedim eyvallah.
Bir dakika. Berke. Şuna
Pikachu Akbaba bu arada.
De savunan kişi kimdi? O savunan büyük ihtimal katil bence.
Arkadaşlar büyük ihtimal benim şüphelendiğim birisi var. Umut büyük ihtimal katil olabilir.
Ama böyle
Haberiniz olsun.
Yok, bak, Comolokko'yu savunan kişi kimdi?
dolaşırsak 5 kişi olmaz bu.
Dodo asmayın Dodo kuşu diye savunan kişi kimdi?
Hiç dikkat etmedim ben ya.
Onu tam yapamam.
Hiç dikkat etmedim ki ya. Keşke-
Birisi zile bassın şey güvercin ihtimaline karşı zile bassın biri.
Partilemek.
Benim hakkım var, basıyorum.
Tamam.
İstek üzerine bastık.
O güvercin ihtimaline karşı olaraktan bastık da.
Bayağı beraber dolaştık.
Oğlum siz neden toplanıyorsunuz orada? Güvercin olabilir.
Kim demin Dodo diye kim diyordu?
Şeyden bak.
Dodo Dodo sürekli.
Israrla asmayın diye savunan biri.
Berke.
Kanka o pek bir şey olabilir, olmayabilir.
Kanka- Geçen tur
Umut diyordu da. Umut zaten bir tık benim gözüme şüpheli ama hani infom olmadığı için aslında diyemiyorum.
Kanka geçen tur
Bu ayrı bir konu.
Belki de ama belli de olmaz yani. Şüphelenmiş de olabilir.
Geçen tur ben niye kazandım? Geçen tur oyunda kazandım ya ben.
Kanka bilemeyiz. Şu an bir infomuz yok.
Geçen tur Dodo'ydum ya.
İnfosuz hareket edemeyiz.
Aynen o zaman şey yapma.
Geçen tur-
Aynen örnek veriyorum. O zaman bana göre de ben katilim aga.
Tamam geç verelim o zaman bu sefer de.
Asmayın diye
Geç verelim. Arkadaşlar çok yan yana oynamayın.
Bekletmeyelim.
Güvercin olabilir. Kazandırabiliriz o yüzden.
Alır yani.
Haberiniz olsun.
Herkes ayrı geçsin.
Evet bu arada oynamayalım.
Abi benim oyundan sesim gelmiyor mu?
Gelmiyor senin sesin.
İnfonuz varsa da çekinmeyin.
Seni biri susturmuş olabilir ha.
Bana kim verdi?
Ne bileyim.
Bana kim
Ne, niye susturdu?
verdi?
Bilmiyorum.
Yok kanka ben geç verdim.
Hayır şeyde hani öyle özelliği olan var ya.
Bana kim verdi?
Bana da kim verdi?
Lan size?
Abi ben verdim desem inanacak mısın sanki?
Kuşun biri
Direkt oyundan mı susturdu?
ha oyundan hayır hayır görev olarak öyle.
Kendinden mi yoksa-
Görev olarak öyle.
Ben görevlerimi yapmayacağım mesela.
<laughs> Oğlum o görevini yaparsan kazanırsınız.
Bizim şu an ne yapalım? Yok abi ben kazanmak istemiyorum.
<laughs> Yaşa o zaman.
Yapmayacağım. Bıçak son görevler bende.
Yapma.
Adam silindir adam.
Yapmayacağım.
Ne haber?
Ha, tamam.
Mermi için bir
Oğlum tam sis de bastı. Olay güzelleşti.
Aha.
Bankaya kilitlendik bu arada.
Sen kim? Sen kimsin? Gelme! Gel!
Aga be, gördü be, gördü be.
Basayım abi TT.
Hayır, Hayır.
Dudağında bir şey kaldı.
Hayır hayır.
Sen nesin ki abi?
Ben şeyim dur bak. Parti yazıyor, parti. Öldürüyor.
Önce bir anda pembeli bir adam çıkarsa öldürme abi, benim o.
Tamam.
Abi senin rolün ne?
Ya rol söylemeyelim abi ya.
Zaten.
Ya.
<laughs> Güzeldi, kolaydı.
Ben de.
Beni niye kestiniz ya? 2 dakika.
Ya abi o kadar netti ki Umut'un oldu.
Son kalmıştı.
O kadar belliydi ki sadece bir info arıyordum. Sadece bir info.
Haydi haydi bir daha bir daha.
Siktir git.